Mehmet Zeybek Belediye Başkanı ekibiyle birlikte çalışmalarına devam ediyor. Bir olay yaşandı biliyorsunuz. Mehmet Zeybek'le bir gazeteci arasında, yani basın mensubu arasında. Bunu da şöyle demek lazım. Keşke böyle bir olumsuzluk yaşanmasaydı. Siyasilerin bazen kendi bulunduğu ortamın ağırlığından dolayı sözlerine biraz daha dikkat etmesi lazım. Basın mensubudur sonuçta, sorar, sorgular, eleştirir. Yani bunlara biraz daha açık olması lazım diye düşünüyorum. Ki hatırlarsınız bu diğer siyasi partilerin, özellikle Millet İttifakı'nda olan siyasi partilerin il başkanları da basın özgürlüğünden yola çıkarak gazeteciye sahip çıktılar. Ve ben bunu <clears throat> hafta içerisinde Mehmet Zeybek, bunu da izleyenlerimize paylaşmak istiyorum. Basın Yayın Derneği ziyaretinde detaylıca konuştuk. Hem kentsel dönüşümü konuştuk, hem bu gazeteciyle olan konuyu konuştuk. Yani bu konuşmalarda tabii bazıları haber olmaması anlamında anlatılmaması gereken bazı özel şeyler vardır. Böyle bir değerlendirme yapıldı. Türkiye'deki bu kutuplaşma diyelim, özellikle Millet ve Cumhur İttifakı arasındaki kutuplaşma Afyonkarahisar'daki bir ayna olduğundan dolayı Afyonkarahisar'a da isteseniz istemeseniz de yansıyor. Yani bunu şunun için söylüyorum, yansıması kötü mü? Biraz daha dile dikkat etmek lazım. Biraz daha üslup çok önemli. Üsluba dikkat etmek lazım. Bunu ben genel anlamda üst düzeydeki işte Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından ona cevap veren Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına, diğerlerinin açıklamalarına kadar hepsi için söylüyorum. Yani siyaset yapamayan yaptığı iddia eden insanlar suni gündem yerine gerçek gündemde ama üsluplarına da dikkat ederek halkın refahını geliştirmek anlamında projeleri paylaşması lazım. Bunun gerçekleşmesi de Afyonkarahisar'a yansır. Afyonkarahisar'da da benzeri gelişmeler olur. Tabii birbiriyle de bağlantıları devam ediyor. Ben bunu söylerken mesela Afyonkarahisar İl Örgütü, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsedeyim. Genel Başkanı ziyarete gidiyor. Genel Başkan da işte